Merhaba arkadaşlar. Evet, ligimizde gün geçmiyor ki bir hakem skandalı patlak vermesin. Maalesef bu ülke futbolunda her konuyu bir şekilde atlatabiliriz, halledebiliriz. Fakat bu işi halletme şansımız yok. Artık ümidi kestim. O nedenle lafın en sonunda söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Yabancı hakem şart ama en azından yabancı V A R operatörü kesinlikle şart. Şöyle altını çizeyim. UEFA bile bizim V A R hakemlerimizi kullanmıyor. Sebebi belli. Bu konu açılmışken yaşı yetenler hatırlar, yetmeyenlere ben hatırlatayım. V A R sistemine rağmen daha önce Serkan Çınar'ın, şu anda Ali Palabıyık'ın yaptığı bir maçı bir takımdan alıp bir başka takıma verme operasyonlarını, olaylarını görünce şunu hatırlayın. V A R sistemine rağmen bunu yapıyorlar. Böyle bir video kontrolü yokken neler yaptılar? Artık onu varın siz düşünün. Arkadaşlar, hakemlik mesleği herkesin yapabileceği, dik durmayı bilmeyen, ondan korkan, bundan korkan, eşinin, dostunun ya da sosyal medyanın etkisinde kalan insanların yapabileceği bir iş değildir. Hani yöneticiler bizi baskı altına alıyor masalı var ya. Ben hakem olayım, beni kimse baskı altına alamaz. Kimse kusura bakmasın. Sen önündeki pozisyona bakacaksın. Kararını vereceksin. Şimdi Ali Palabıyık ve Yaşar Kemal Uğurlu bugün konularımız. Fenerbahçe maçında da bir penaltı tartışması var. Yine bir ayağa basma var. Beşiktaş maçında Josef'in bir rakibin ayağına basması var. Şimdi maç içinde herhangi bir hakemin yaptığı bir hatayı tartışmak başka bir şey. Bunu yıllardır yapıyoruz, yine yaparız. sekiz dakika uzatılmış bir maçın son dakikalarında, son saniyelerinde rakip takımın frikik kazanması gerekirken o frikiğin yerine oyunu devam ettirip arkadan yapılan tekrar bir faulü görmezden gelip üçüncü faulü de yok sayıp gol attırmak başka bir şey.
Dolayısıyla arkadaşlar Ali Palabıyık bu yaptığı hareketle tıpkı Serkan Çınar gibi tesadüf o da Rize'de yapmıştı. O da hatırlıyorsunuz Emre Akbaba'nın ayağının kırıldığı pozisyonda hiçbir günah olmayan Rizeli oyuncuyu oyundan atmış. Rizespor iki bir galipken oyundan atmış. Ardından bir de penaltı vermiş. Galatasaray'ın şampiyonluk yarışında yürümesini sağlamış, şampiyon yapmıştır bana göre. Şimdi Ali, Ali Palabıyık. Maç bitmiş kardeşim. Sen maç içinde, maç içinde o Cagney'in yaptığı üç faulden çok daha azına, çok daha azına elli defa düdük çalmışsın. sekiz tane, sekiz tane, sekiz tane sarı kart göstermişsin. Maç boyu benzer pozisyonların hepsine düdük çalmış, sekizine sarı kart göstermişsin. Burada düdük yok, gol attırıyorsun. Senin hakemliğin bitti Ali Palabıyık. Şimdi sana diyecekler ki seni biraz dinlendireceğiz, bilmem ne falan filan. Senin hakemliğin bitti kardeşim. Artık senin sahada çalacağın düdüğe kimse güvenmez. Sen bir maçı aldın bir takımdan başkasına verdin. Hata yapmak başka bir şey. Sen bir maçı aldın, başkasına verdin. Senin gibi başka hakemler de var. Ben yıllardır söylüyorum. Diyorum ki Halis Özkaya hakemlik yapamaz. Yaşar Kemal Uğurlu yapmamalı. Arda kardeşler, Ümit Öztürk. Bunlar yapmamalı. Bunlar kendi sahaya çıktıklarında ya korkularından ya bir renk sevdalarından saçmalıyorlar. Türk futbolunun bir milyar değerlik endüstrisini senin korkaklığına, bilgisizliğine ya da birine yapacağın yalakalığına maçtan sonra selfie çektireceksin mesela. Kimse kurban edemez arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sizi harcarlar, Türk futbolunu harcamazlar. O nedenle Ali Palabıyık'ın hakemliği bana göre bitmiştir. Sezon sonuna kadar tatile çıkar. Sonra da gideceği yere gider. Tıpkı Serkan Çınar gibi. Serkan Çınar geldi bir gün bana dedi ki benim hakemliğimi bitirenlerden biri de sensin. Hakkım sana helal değil, seni Allah'a havale ediyorum dedi. Dedim ki hakemliğini sen kendi kendine bitirdin. Sen durumdan vazife çıkardın. Galatasaray'ın şampiyonluğu gidiyor. Ben ne yapmam lazım dedin, kendini yaktın. Beni Allah'a havale ediyorsun ya dedim. En güzel şey yapıyorsun. Allah'ın adaleti şaşmaz.
Ama dedim o şampiyonluğu kaybeden takımın taraftarlarının kulaklarını sen nasıl halledeceksin? Şimdi Ali Palabıyık'a diyorum her şey. Hakemliği bitirdin. İntihar ettin. Sen Fenerbahçe'nin dört oyuncusu aynı maçta kırmızı kart göstererek şöhreti yakalamıştın. Sen dün Muslera'nın gözünün önünde yaptıklarına gık diyemedin. Önce bir ışınla hak ettiği sarı kartı gösterdin. Sonra topa vurdu Muslera. Sen sarı kart yazma numarası yaptın. Ağzına geleni söyledi sana. Kulağını, zarını patlatacak şekilde bağırdı. Tırstın gittin. Senin hakemliğin bitti. Muslera o topa vurmadı. Ali Palabıyık. Muslera sana vurdu. Muslera senin hakemliğine vurdu orada o tekmeyi. Muslera o tekmeyi senin hakemliğine vurdu. Senin hakemliğin orada bitti. Sana hiçbir M H K artık görev veremez. Verirse o M H K orada duramaz. Gelelim Yaşar Kemal Uğurlu'ya. Arda Turan'ın sana yaptığı şu hareketi hatırlıyor musun Yaşar Uğurlu? Yaşar Kemal Uğurlu. Böyle yaptı hani şöyle. Hatırlıyor musun? Fatih Terim'e gidip hocam bak böyle falan diye böyle evire çevire bilgi verdiğin maçı hatırlıyor musun? Sergen Yalçın attığı yüz haline bak. Sanki karşısında düşmanın var. E büyük bir zevkle muhtemelen Uilenberg'e bak ben seni savunuyorum. Sergen dışarı, kırmızı kart. Arda Turan yumruk koyuyordu suratına. Ne yaptın orada? Fatih Terim kulübeden her maç sana ağzına geleni söyledi. Ne yaptın? Gidip hikaye anlattın. Sen de son maçlarını oynuyorsun. Son maçlarını oynuyorsun. Kararı ben vermeyeceğim. Ben şunu görüyorum. Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonsporlusu, hatta Galatasaraylıların bir bölümü sizden nefret etmiş kardeşim. Bıkmışlar sizden. Benim bir sürü Galatasaraylı arkadaşım var. Dünkü golden utandık diyorlar. Aynı golü Galatasaray'a yedirir miydi? <coughs> Ey Ali Palabıyık. yüz birinci dakikada aynı golü Galatasaray'a yedirir miydin? Vicdansız. Yedirir miydin? elli defa faul çalardın değil mi? Bir de frikik verirdin orada Galatasaray'a.
Ya siz nasıl insanlarsınız? Siz bu yaptığınızı bütün Türkiye'nin izlediğini mi bilmiyorsunuz? Bu yaptığınızı VAR'daki incelemeye rağmen insanların değerlendiremeyeceğini zannediyorsunuz? VAR'daki bitigen aynı şeyler senin için geçerli. Sen de sallantıdasın çünkü ne yaptığınızı herkes anladı artık. Yaptığınız hakemlik değil. Şimdi sorum şu. İnsanları aptal mı zannediyorsunuz? Yoksa ben bunları yaparım, M H K bana e, ceza falan veremez. E, arkamda benim bir taraftar kitlesi olur. En azından Galatasaray taraftar beni korur, kollar mı zannediyorsun? Gidip Serkan Çınar'a bir sor bakayım arkasında kim var şimdi. Serkan Çınar'a git sor bakayım. Ali Palabıyık. Sor bakayım. Şampiyonluğunda pay sahibi olduğu insanlar arkasında durabildiler mi? Sor bakayım. Beyler, hakemlik yapın, herkes arkanızda durur. Hakemlik yapmazsanız kolladığınız takımlar dahil kimse size destek çıkamaz, arkanızda duramaz. Türk futbolu sizden kurtulacak. Bir gün yabancı M H K de olabilir bakın. Yabancı M H K de olabilir. İtalya, Yunanistan bunu yaptı. Yabancı Merkez Hakem Kurulu bile olabilir eninde sonunda. Ama acil olarak yabancı VAR gelecek. Sağdaki adam eyyam yaptığındaki VAR'daki adam kafasına vura vura git oraya bak diyecek. En azından eyyamı önleyeceğiz. Yani Türk futboluna VAR, yabancı VAR şart. Arkasından yabancı hakem bekliyoruz. Eğer beceremezsek hala sahadakiler o yabancıyı da kendilerine benzetirlerse o zaman yabancı M H K'ye kadar gidecek bu iş. Kimse kuru gürültü yaratmasın. Türk futbolunun marka değerini ne Nihat Özdemir ne başkası kimseye çiğnetmez. Bu ülke futbolu sahadaki her hakemden de değerlidir. Kenardaki her teknik adamdan da değerlidir. Her futbolcudan, Muslera'dan da değerlidir. Siz bu ülke futbolunun ilkelerini, adalet sistemini herhangi bir takım, futbolcu, teknik adam şu bu lehine aleyhine bozamaz. Ne Sergen Yalçın ne Ali Koç ne bilmem ne. Fatih Terim dün konuşuyor. Başka şeylerin başının önüne geçmesin diyor. Aynı şeyi iki tane oyuncusu Diagne dahil atılmadığı Trabzon maçında yapmış iki sene önce. Emeklerimiz dedi pozisyon tartışmalarına kurban edilmesin. Fatih Terim bunu hep yapıyor. Fatih Terim'den ben futbol adamlığı beklemiyorum. Kimse kusura bakmasın. Ben Fatih Terim'den akil adamlık beklemiyorum. Fatih Terim'in hep yaptığı budur. Aleyhine taç verilse kıyameti koparır. kırk beş dakika üzerine konuşur. Lehine hakem hatası varken konuyu hemen başka yere çeker. Emeğimize şey olmasın. Allah bize destek verdi. Ali, Ko, Ali Palabıyık yaptı sana kıya. Allah adaletsizlik yapmaz Fatih Terim.
Allah Ali Palabıyık'ı sınadı, sınavı geçemedi. Seni de sınıyor, sen de geçemiyorsun. Şimdi başlıyorsun masal anlatmaya. Yok efendim, işte biz çok mücadele ettik, tepki koyduk. Ya şeyi anlat bana. Üç tane faullü o gol sana verirse ne yapardın, ne yapardın? Benzini döker kibriti çakardın. O yüzden Fatih Terim, ne Avrupa Kupanın önemli ne başkası. Teknik adamlığı şu bu da benim için önemlidir. Sen hakim bir futbol adamı değilsin, hiç olamadın. Kusura bakma, hiç olamadın. Bu kafayla da hiç olamayacaksın. Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Biz bu hakem olayını var gibi bir sisteme rağmen daha çok konuşacağız. Ama biz doğruları söyleyeceğiz. Nalına da mıhına da vurarak doğruları söyleyeceğiz. Yanlış yapan, bu ülke futbolunun dibine kibrit suyu döken hakemler elenene kadar da mücadele edeceğiz. Sonuna kadar da federasyonu destekliyorum. Bu tür hakemlerle mücadele ettiği müddetçe. Hasan Doğan başlattı rahmetli mücadeleyi. Nihat abi de devam ettirecektir. Bu insanlardan Türk futbolunu kurtaracaktır. Buna bütün kalbimle inanıyorum. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere.